Evet sevgili dostlar, hepiniz Mehmet Taş'ın kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün farklı bir video yapacağız. Yani tarımla hiç alakası yok. Ama yani köy işi. Peki ne yapacağız? Ee, inşaat, hayvanların yazlığı var. Ee, hatta demiştim bir videoda, belki duymuşsunuzdur. Ee, burayı bahar ayında yapacağız diye. Ee, yıkımını yaptık. Yıkımının videosunu yapacaktım fakat yapmadım. Ee, böyle şey yapın. Şimdi buraya babam şey düzdü. Taş. Onun üzerine şey dökeceğiz. Ee, çimento sağlam olsun diye. Şöyle taşımız var bakın. Ama buraya kadar değil, şu tepeye kadar. Şöyle şu hizaya kadar böyle olacakmış. Böyle hayal, hayal edin. Şimdi biraz sökelim. O kalınlaşsın. Sonra bir daha üstüne atacak şu an. Hadi onun yana gidelim. Tabii ki de e, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bir de beğeni atmayı unutmayın. Şimdi malzemeyi hazırlama, hazırlıyorlar. Malzeme kumla çimento, inşaat malzemesi. Bir de tabii ki de su karıştırmak için.
Öyle
Bence oluyor mu sen?
Bence de. Hmm, gittim. Ben bunu kapatayım diye.
Yoksa burada bayağı iş var da fakat e, daha bir temeli yapacağız. Yani daha bir temel işimiz var. Direkt e, tuğlayla bu dibi olmaz. Yani çürürmüş. Çürüyor yani daha doğrusu. E, burayı amcam yapmıştı fakat e, yıkıldı. Sağlam olmamış. Buraya böyle çöktü. Orayı oradan yapıp böyle. Mesela adam bak şöyle yapmış. E, adam şöyle düz, şöyle çapraz yapmış. Şu benim tam olan çapraz yapmış. Düz yapmamış aslında, neyi öyle yapmışsa. Buraya bir taş. Artık benim belimde mi olur? Ee, yukarı olur bilemem. Üstünde de şöyle gibi tuğla. Yani yarı taş yarı tuğla olacak. Hem tuğla, hem tuğla tasarrufu hem de taştan daha e, sağlam bir şey yok. Onu söyleyeyim. Öyle. Şimdi iyice bir karışsın harç. Sonra orada tekrar bir görüşelim.
Evet, inşaat işi.
Başlıyor. Hmm.
Buraya gidiyor da buraya da yapılacak. Sıvı atacak buraya da. Sıvı işi. Adam hep çamurdan yapmış. Kerpiç yani.
Aynen. Şarkı seçim.
Aslında o suyu tutaydı orada da taşları yıkar.
Gerek var mı ki? Ya o, o yanına uğraşma değmez.
Şimdi babamı çekiyor yeter. Ha babam bayağı kolay şey yapıyor ya. Ama bu kadar şey.
E zaten olsun biz de öyle yapacağız. Taş nerede, neredeyse biz de öyle yapacağız. Hizya neredeyse biz de orada.
Ne söylüyor?
Zaten sıvı olacak. Katı oldu mu aşağı işlemez.
Ya baksana dökülü bak.
Bak böyle aşağı iş, işleyecek. Şöyle aşağıya aşağı olacak ki birbirini, birbirini tutsun.
Ama dökülü şöyle.
Dökülecek. Ama buraya kaç tane olur baba? dört beş tane olur mu? Fazla mı olur?
Araba.
Ee, bir taneyle olmaz.
Yani öyle olur burası.
Zaten bassanız eski sanki gözle daha ufaktı. Şimdi büyüdü mü ne yaptım ama yine sınır yine aynı. Fakat şuradan işte dediğim gibi şuradan yarısında çapraz taşın olduğu yer biraz çapraz gidiyordu. Şimdi böyle düz oldu. Biraz daha sanki alan büyüdü. Biraz da buraya yükselttik. Geldi biraz yola doğru. Pardon, yola içe doğru. Yani uzun oldu. Temiz oldu. Çünkü olmasa şu adam gibi bak şurada adam yeri yıkılmış dostlar. Ee, Temmuz ayı mıydı? Yok. Ağustos ayında buraya yıkıldı. Şimdi oraya yıkıldı. At yakında oraya, oraya mı yıkılır oğlum, at bilemem ama yıkılır yani. Bir yapmazsak birkaç sene sonra bizimki de böyle yani olurdu yani. Evet. Olabilirdi. Ama tedbiri elde almak daha şey e, önemli.
Evet, bir, bir araba tök, töktük buraya. Biraz oraya, biraz oraya çöktük. İş bitti. Yavaş yavaş yapacağız burayı. Ee, bir ay sonra da artık hayvanları açarız. Nisan ayında falan geldi mi? Böyle olur. Gidelim bakalım malzemeyle karıştırmaya. Burada nasıl şey olduğunu anlayın. İyice detay olarak sonra bir tane tutayım, ondan sonra video veda edeceğim. Nasıl fazla şey yok. Ee, bir anlam yok. Nasıl gördünüz. Böyle. Kum, çimento, su işte. Çimento burada. on on beş çuval var. Kum var. üç kepçe falan. Yani bir tanesi bir ton ediyor herhalde. Kepçenin ağzı büyük olduğu için. Tuğla'da da var yedi yüz elli tane falan. Orada var, burada var. Çok iyi sağlam bakın. Sağlam. Şeyi ürün yapmış adam.
Ama suyu bundan mı koydun?
<clears throat>
Üstündeki boşluklar ne yapıyor?
Neyi?
O üstündeki boşluk var ya.
Kamera mı?
Ha.
Kayda baş, kayda başlıyor.
Şu şu. Bir içinde şey var.
He, o lamba.
Ha.
Yani şey e, videonun kaydına başla başlamadan işe yarıyor.
Ha.
Sana soruyorum ya ara sıra ne işe yarıyor diye. Yani şey, lamba yanıyor mu diye.
Ha.
O işte. Yani lambanın işi anlama yani, böyle fener falan değil yani.
Yok ya.
Muhsin, Muhsin sen burada ne iş yapıyorsun ya?
Kamerada falan.
Olsun ya, şu töksene bu.
Çok mu suyu bakayım.
Ama hemen dökülmemiş.
Fazla tökme ki cıvı, iyice cıvık olmaz.
Ki bu olduğunda yani.
Ge- Gerçi cıvık önemli aslında bizim için de. Taşlar işlesin diye içine.
Ha, bu da oldu.
Hızlı oldu ya.
Niye Muhsin kaç dakikada olacaktı?
Hmm. yirmi yirmi beş dakika olacak.
E, o, Muhsin o zaman inşaatçılar nasıl yapıyoruz ben bu işi? E, inşaat, inşaatçılar makineyle yapıyor ama çoğu, çoğu değil ama.
Ve inşaatçıları makineye döküyor işte. Böyle. Önceden böyle yapıyor.
Evet.
Bu içine gidiyor.
Ne?
Şeyinde pek kalmıyor.
Hmm.
İçine girsin diye yapıyor zaten.
Yani adam olsa oradan bu yana düzmeyle geldi şimdi.
Mesela Muhsin'in babası olsa.
Evet dostlar, size kısa kısa ee, taşa harç dökmeyi gösterdim. İnşaat daha işimiz çok var. Size kısa kısa göstereceğim ne olduğunu ne bittiğini. Tabii ki de ama e, dostlarım abone ve like bekliyorum. Rica ediyorum. Emeğimin karşılığını istiyorum. Bir abone bir like çok görmeyin ya. Yani bu kadar emek ediyoruz ama bir like yine bir, yani sabır diyorsunuz ama yani bir gelsin artık yani. Sabır da bir yere kadar. Rica ediyorum bir kanalıma abone ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.